Biz de gelelim bir Metaverse aleminde neler oluyor, neler dönüyor onlara bakacağız. Şimdi geçtiğimiz günlerde değerli izleyenler açıklama yapan Google. Hani şu her şeyi sorduğumuz ve bize cevap veren Google arama motoru. Avrupa'da 300 medya kuruluşuna telif hakkı kapsamında milyonlarca dolar ödeme yapacağını duyurmuştu. İlk aşamada Almanya, Macaristan, Fransa, Avusturya, Hollanda ve İrlanda gibi ülkelerle anlaşma sağlayan Google, diğer ülkelerdeki medya kuruluşlarının da ödeme sistemine dahil olması için süreci kolaylaştıracak bir düzenleme üzerinde çalışıyordu. Türkiye'de, ülkemizde de Cumhurbaşkanlığı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı buna sessiz kalmayarak ülkemizdeki medya kuruluşlarında ödeme alabilmesi için harekete geçti. Peki süreç hangi aşamada? Sorunun yanıtını değerli konuğumuz Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık'tan alacağız. Sayın Kırık, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre Bey. İyi akşamlar diliyorum efendim. İyi yayınlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Malum bugün Cuma, haftanın son günü. Siyasetin de ekonominin de nabzı oldukça yüksek. Bizler de bu dijital dünyada bir parçasıyız.
Evet.
Netice itibariyle artık dijital çağdayız. Neler oluyor, neler bitiyor ona bir bakalım ama onun öncesinde bu Google telifiyle ilgili biliyorsunuz bizde de ülkemizde de bir hazırlık var. Hangi aşamada bize neler katıyor? Nasıl bir sürece gireceğiz? Nasıl bir sürece evrileceğiz? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi Emre Bey, sizin de belirttiğiniz gibi aslına bakarsanız 2016 yılına sizi götürmek istiyorum. Çünkü 2016 yılının Eylül ayında Avrupa Birliği Komisyonu özellikle Avrupa Birliği üyeleri ülkelerde dijital alanda telif korumasının artık tek bir noktada korunmasını öngörüyordu ve bundan dolayı da efendim dijital tek pazarda telif haklarına ilişkin yönergeyi hazırlamıştı ve onaya sunmuştu.
Evet.
Bu yönergenin temel gayesi bildiğiniz üzere uluslararası arenada her türlü dijital içeriğe erişim noktasında ülkelerin ulusal telif rejimlerinin korunması, buradaki farklılıkların minimum düzeye indirgenmesi, işte burada üretilen içeriklerin, görsellerin, videoların telif haklarının korunmasını kapsıyordu. Yine bu yönergeye baktığımızda sosyal medya mecralarının, arama motorlarının var olan yasalar nezdinde de telif hakkı ihlali konusunda sorumlu olduğunun dile getirilmesi ve ön plana çıkılması öngörüyordu. İşte sizin de az önce belirttiğiniz gibi Fransa'da bulunan ve 300 farklı haber ajansını, haber sitesini temsil eden APIC isimli bir dernek bu yönergeye dayanarak, yani bu 2016 yılındaki yönergeye dayanarak Google'ın medya sektörüne zarar verdiğini iddia etti ve buyurun.
Şimdi şöyle hocam, çok değerli hocam. Şimdi virgülle bir virgül koyacak olursak sonuçta netice itibariyle medya siteleri hatta medya, televizyonlar, gazeteler içerik üretiyor. Aslında dediğiniz gibi yani Google medya kuruluşlarının menfaatine de aykırı davranmış oluyor değil mi?
Kesinlikle haklısınız. Çünkü şöyle düşün Emre Bey. Ben şimdi bir içerik araştırıyorum. Örnek verin bir konuyla ilgili. Misalen söylüyorum işte Metaverse nedir dedim.
Evet.
Bir arama yaptım Google'da. Biliyorsunuz hepimiz arama motorlarını kullanıyoruz. Orada ne oldu? Öne çıkan içerikler dediğimiz snippet dediğimiz bir özellik vardır Emre Bey.
Evet.
Orada ben direkt olarak o sonucu buldum ve dolayısıyla ben mesela bbntürk.com'a giriş yapmadım.
Hı hı.
Ama ne oldu? Ben BBN Türk'ün içeriğini Google olarak sunmuş oldum. Ama ne oldu? Ben eğer sizin sitenize girmiş olsaydım sizin reklamlarınızı görecektim, sizin diğer haberlerinizi görecektim. Dolayısıyla ne oldu? Ben Google olarak sizin diğer içeriklerinizin görüntülenmesinin, reklamlarınızın görüntülenmesinin önüne geçmiş oldum. Dolayısıyla aslında size ait olan bir içeriği kendi arama motorumda yayınlamış oldum. Dolayısıyla ne oldu? Sizin telif hakkınızı ihlal etmiş oldum. Buradan gelecek gelirinizi önüne geçmiş oldum. Dolayısıyla işte buna dayanarak sizin de az önce belirttiğiniz gibi 300 üzerinde haber yayın kuruluşuyla anlaşma gerçekleştirdi. Böylelikle dijital ortamda içeriklerin, teliflerin korunması sağlanmış oldu. Aslında kısaca bakarsak buydu. Şimdi Emre Bey, bu durum oluşunca sizin de az önce belirttiğiniz gibi Türkiye'de de ciddi tepkiler ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
84 milyonluk bir nüfusuz, ciddi anlamda arama motorları Türkiye açısından değerlendirdiğinizde Google en çok tıklanan site. İnsanların, kullanıcıların ortalama vakit geçirdiği süre 10 dakika. Ciddi bir rakam bu.
Her şeyi ona soruyoruz yani, değil mi? Netice itibariyle.
Ya kesin.
Çok tuhaf yani, her şeyi ona soruyoruz.
Ya, <laughs> evet.
Google hemen aklımıza ilk geldi. Hatta Hazreti Google <laughs> diyen de var. Yani bir soralım deyip böyle bir espri tarzında muhabbetin döndüğü de oluyor.
Evet.
Tabii bunu da ekstra ifade etmekte yarar var.
Çok, çok doğru söylüyorsunuz Emre Bey. Çünkü dediğiniz gibi nasıl olsa buna sorarım. Google bilir.
Aynen.
Direkt olarak biz dediğim gibi en ufak bir şeyi bile, yani bir adres arıyoruz Emre Bey, ona soruyoruz, işte ne bileyim işte ne bileyim işte hava nasıl diyoruz, ona soruyoruz, işte ne bileyim işte pazar günü yapılacak misalen diyorum ailece etkinlikler diyoruz, ona soruyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Emre Bey artık yapay zeka algoritmaları aracılığıyla arama motorları giderek ön plana çıkmaya başladı ve site trafiklerini çok olumsuz şekilde etkilemeye başladı. Site trafiğinin olumsuz şekilde etkilenmesi demek artık reklamların daha az tıklanması, daha az görüntülenmesi ki biliyorsunuz CPC ve CPM dediğimiz görüntüleme başına ve tıklama başına reklam maliyetleri söz konusu oluyor.
Kesinlikle.
Bu kurum ve kuruluşların ciddi anlamda destek alamamasına sebebiyet veriyor. Özellikle yerel medya kuruluşlarının, yerel internet haber sitelerinin ayakta kalamamalarına sebebiyet veriyor. Çünkü sadece gelirleri reklamlar Emre Bey. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım.
Evet.
Dolayısıyla bu dijital telif yasası Türkiye'de şu an hazırlıkları bulunan ve ciddi anlamda bu noktada ön plana çıkan, ki siz de söylediniz, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin özellikle az önce söylemiş olduğum Avrupa Birliği Direktifi, yani bu Avrupa ülkelerindeki örneklerin bizim 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu uyarlanması söz konusu. Çünkü Emre Bey artık bu kanunun da yavaş yavaş güncellenmesi gerektiği gözler önüne seriliyor. Ya düşünün Emre Bey, şimdi BBN Türk'ü ben karasal yayından da seyredebiliyorum, uydu yayınından da seyredebiliyorum, dijital platformlardan da seyredebiliyorum. Artı nereden seyredebiliyorum? YouTube üzerinden de izleyebiliyorum. Şimdi sizin içeriğinizin farklı bir kişi tarafından, örnek verelim Emre Bey, şu yaptığımız konuşmanın başka bir yayıncı tarafından alınıp web sitesine konulması bir telif ihlali anlamına geliyor.
Kesinlikle öyle.
Dijital telif yasası sadece haber içeriklerinin korunması ya da habercilerin teşvik edilmesi anlamında değil. Dijital içerik üreticileri, medya kuruluşlarının haklarının korunmasının anlamında da ciddi bir avantaj sağlayacak bizlere. Çünkü artık dijital yayın platformlarının yanında müzik platformları da var Emre Bey.
Evet.
Bunun dışında sosyal medya mecralarında içeriklerin telifi ödenmeden kullanılabildiğini de görüyoruz. Dolayısıyla efendim bunun ciddi anlamda önem arz ettiği, içerik üreticilerinin teşvik edilmesi noktasında ciddi bir katma değer sağlayacağının altını çizmemiz lazım. Bir de niye çifte standart olsun? Avrupa Birliği ülkesine siz bunu yapacaksınız. Bu ödemeyi işte Fransa olacak, Almanya'ya, İngiltere'ye, Macaristan'a bunu gerçekleştireceksiniz. Ama Türkiye gibi ciddi bir müşteri potansiyeline sahip ülke, siz Avrupa Birliği ülkesi değilsiniz. Dolayısıyla biz burada size telif ödemesi yapmayacak diyeceksiniz.
Bir de şöyle bir durum var Sayın Kırık.
Bu
Bütün dünya okuyor. Bütün dünya bu yani şimdi Translate'ten girdi. Fransa'da bir kişiyi Translate'ten Türkiye'yi tanımaya çalışacak.
evet. Doğru.
Fransa'nın karşılığı girdi, Türkçe yazdı Translate'ten, hop Türkçe sayfalar çıktı. Dolayısıyla bütün dünyanın takip ettiği bir şey ve tabii ki medya kuruluşları aslında küresel anlamda bir emek harcıyor.
Evet.
Yani telif de tabii ki sonuna kadar hakkıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü Emre Bey bakın, siz bugün arama motorlarına reklam veriyor musunuz? Veriyorsunuz.
Evet.
İçeriğinizi ön plana çıkarmak için sponsorlu reklamlar veriyor musunuz? Arama motorlarına veriyorsunuz.
Tabii ki.
Tamam, peki sen reklamı alırken bir sorun yaratmıyorsun da ödemeyi yaparken bu teliflerle ilgili sonuçta arama motorları nedir Emre Bey? Sizin içeriğiniz olmasa, BBN'in içeriği olmasa, Emre Diner'in içeriği olmasa, Ali Murat Kırık'ın içeriği olmasa kim orada bir arama yapacak ya da hangi içerikler onların önüne çıkacak? Arama motorları kendileri içerik üretmiyor ki.
Kesinlikle.
Ona bakarsanız.
Peki süremiz de azalıyor. Şunu da sormak istiyorum. Bu yasa çıktıktan sonra medya kuruluşlarının nasıl bir fayda sağlanacak? Buna da değinelim. Süremiz çünkü çok daraldı.
Evet Emre Bey, şunu söyleyelim. Bir kere medya kuruluşları ciddi anlamda gelir elde edecekler.
Evet.
Reklam gelirlerinin dışında telif gelirleri de alacaklar. Bir de bunun ayrı bir yasa olarak çıkması ya da 5846 sayılı FSEK kanunu kapsamında da eklenmesi söz konusu. Bu sefer medya gelir elde edince daha fazla istihdam olacak. Daha fazla içerik üretilmiş olacak. Yerel medya desteklenmiş olacak. Ulusal medya desteklenmiş olacak. Böylelikle içeriklerin artması, içeriklerin zenginleşmesi söz konusu olmuş olacak. Ciddi anlamda bir istihdam talep doğuracak, arz doğuracak. Dolayısıyla da Emre Bey her açıdan, okur açısından da farklı yelpazelere ulaşmayı sağlayacak, farklı içeriklere ulaşmayı sağlayacak, farklı yayın kuruluşlarının içeriklerine kıyas ve mukayese edebilme imkanı sağlayacak. Enformasyon, haberler daha demokratik bir hale gelmiş olacak. Dijital içerik üreticileri teşvik edilmiş olacak. Çünkü dijital telif yasası sadece haber içerikleri, yayıncılar, medya kuruluşlarına değil, örnek verelim fenomenlere, influencerlara, dijital içerik üreticilerine de katkı sağlayacak. Bireysel olarak içeriklerin üretilmesi ve böylelikle telif alabildikleri için bu içerikleri de bireysel olarak destekleyebilmeleri sağlanmış olacak. Bu açıdan baktığınızda Avrupa Birliği'nde var olan bu yasanın Türkiye'de de uyarlanması son derece önemli. Gelecek açısından da baktığımızda bu yasaların yaptırım gücünün olması ister istemez dijital kapitalizmin önüne geçmiş olacak ve yine tırnak içerisinde söylediğimiz dijital faşizm dediğimiz kavramında bir nebze de olsa yok olmasına imkan tanıyacak efendim.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Kırık, programımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Yine önümüzdeki sürelerde Metaverse'e yer kalmadı ama önümüzdeki süreçte bir de Metaverse ile ilgili gelişmeleri sizin o güzel değerli düşüncelerinizden alalım diyelim.
Evet. <laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum Emre Bey. Çok keyifli bir sohbetti. İyi geceler diliyorum efendim sizlere.
Sağ olun, size de iyi geceler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Murat Kırık bizlerle bu Google'ın telif yasasıyla ilgili gelişmeleri, ayrıntıları.